O da çam hadi. At onu. Hadi. <laughs> <mı gel>. Hadi. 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 Ya hayır hayır. Gelince deyalgeni de rahatlatacağım. Geliteme. Hayır. Ha? hayır! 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 ayol. Adak seni bunu da değil. Yap bütün bütün doları orgulan <laughs> hayvan ediyormuş. Ben gibi sebep lan aldığın. Buradan da var ya. Söp. Ya, Söp. Bana, ya anne <laughs> ya Ya, ya, tamam, ya. An, ya, ya. ya. <laughs> Bu de Hadi, sana Devam. Hayvan et yemiş. Aşk gelsin alın bebek. Bebek oh. mi cobek mi? <laughs> Ulan ne sıcak var ya yandım ya. Yanıyorsun ya. <laughs> ya tamam, bana tamam. senden hayda ya, şey yok. Çimenlikleri Yavrum bulut dağları. Oylum oylum. Oylum göğe. Tamam. Çeşmenin başında taşkın olaydım. da Ya top nerede ya? Aa Ne tabi oğlum? Fotoğraf çek tamam bizi. Bir dakika.